Merhaba arkadaşlar. Bugün biz halı sahaya geldik. Ee, ben Turan şut çekeceğim. Turan da bana şut çekecek. Birbirimizin kurtarışlarını puanlayacağız. Öyle bir oyun oynayacağız. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım. Kim geçiyor kaleye ilk önce?
Bence Turan yok.
Turan. Tamam. At Talha. Başarısız.
Top çok uç arkadaşlar ya.
Evet Talha ikinci. Kaç tane atacaksın?
Beş tane atayım sonra o, o bana beş tane.
Tamam hadi bakalım. Turan kalede hazır ve nazır bekliyor. Evet Talha. Gol. Gol değil mi? bir sıfır, ikide bir. üç bir oldu değil mi? Yani üçte bir.
Anne, senin için atacağım bunu.
Hadi bakalım. <laughs> dörtte bir. Ve son.
Seni mi
Turan gönder topu. Evet Talha'nın son hakkı.
Top çok kötü ya.
beşte bir arkadaşlar. Şimdi Talha kaleye geçiyor. Turan şut çekecek. Hadi bakalım. birde sıfır. ikide sıfır. At Talha.
Direkt çek.
Gol mü değil değil mi?
Değil değil.
üçte sıfır. Hadi Turan. Bu da dörtte sıfır oldu. Ve son şut hakkı. Evet. beşte sıfır. Turan tebrik ediyorum yani.
Kaç, kaç puan veriyorum bana? Adalet.
Bu turda kazanan Talha oldu. Bir golle o da. Hadi görüşürüz arkadaşlar.